Değerli katılımcılar, hoş geldiniz. Güdül Ankara AŞTİ hattında 8 adet özel toplu taşıma aracının 10 yıl süreyle çalıştırılmak üzere hattın kiraya verilmesi. Zekeriya Bey, buyurun.
8 adet özel toplu taşıma aracının Güdül Ankara AŞTİ aracında hattında çalıştırılması işinin muammel bedeli 1 yıllık 12.600 Türk Lirası'dır. Muammel bedelinin %3'ü oranında 1 yıllık geçiş teminatı 378 TL'dir. Bir adet istekli kooperatif olarak teklif vermiştir. Sınırlı sorumlu Güdül Birlik Taşıma Kooperatifi. Hız zarfı uygundur. Açıyoruz. Kooperatifin ihale belgelerini okuyorum. Bir adet kapalı teklif. 378 TL kuruluşumuza yatırdıkları geçici teminat makbuzu. 100 TL'lik şartname alındı makbuzu.
Oda kayıt sicil sureti faaliyet belgesi kooperatife. Yine Ankara Ticaret Sicil Müdürlüğü'nden aldıkları yetki belgeleri. Kooperatifin noter tasdikli imza sürküsü. Başkan Mehmet Can, sizsiniz. Yasaklı olmadıklarına dair belgeleri. Kooperatifin adres beyanı. İdareci aslı görülmüştür Ticaret Sicil Gazetesi. Güdül ilçesinde kurulmuş oldukları kooperatif ana sözleşmesi noter onaylı. Kuruluşumuzdan aldıkları ihale şartnamesinin her sayfası kaşelenmiş, imzalanmıştır. İstenilen belgeler bunlardır efendim. Uygun mu? İstenilen belgeler uygundur efendim. Sıkıntı gözükmüyor. Müsaadenizle teklifi açmak istiyorum.
Buyurun.
Sınırlı sorumlu Güdül Birlik Taşıma Kooperatif'in teklifini okuyorum. Bir yıllık 12.605 Türk Lirası rakamla 12.605 Türk Lirası yazıyla KDV hariç olarak fiyat vermişlerdir.
Evet, tek isteklimiz var. Arttırım teklifinizi alalım. Arttırım aralığı 500 lira.
Sayın Genel Müdürüm, zaten o fiyat bizler için bizim Güdül'e göre çok bile.
O zaman yazılı son teklifinizi alalım.
Sınırlı sorumlu Güdül Birlik Taşıma ve İşletme Kooperatifi'nin yazılı son teklifini okuyorum. Güdül Ankara AŞTİ hattında 8 adet özel toplu taşıma aracının 10 yıl süreyle çalıştırılmak üzere hattın kiraya verilmesi işi için 1 yıllık yazılı son teklifimiz 12.620 TL rakamla, yazıyla 12.620 Türk Lirası KDV hariç bedelle kiralamayı kabul ve taahhüt ederim. Teşekkür ederiz. Size bilgi vereceğiz sonradan yazılı olarak.
Kolay gelsin. Teşekkür ederim.